Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu 67 TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz sevinirim. İşlerimiz güçleniyor, işlerimiz büyüyor. Sizler büyüdükçe bizim sesimiz de artıyor. Daha da yüksekten çıkıyor ve gereken yerlere sesimiz gidiyor arkadaşlar. Bundan dolayı birlik olmamız gerek. Abone olan arkadaşlara teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi geçelim önemli konumuza, TDY. TDY ne zaman ödenecek? Ne kadar ödenecek? Kendi brüt yemeğinize göre, net yemeğinize göre Nisan ayında ne kadar TDY alacaksınız? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Öncelikle resmi yazıyı göstermek isterim sizlere. Ocak ayında bildiğiniz gibi TDY'nin ilk yarısını aldık. Diğer yarısını 29'u, yani Nisan ayının 29'unda alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 29 Nisan 2022 tarihinde alacağız arkadaşlar. Şimdi burada ben sizlere göstermek istediğim bazı şeyler var. Bunları göstereyim arkadaşlar. İsterseniz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Telefonunuzda kalsın. Önemli tablodur. Arkadaşlar burada gördüğünüz TD'lerin tarihleri hiçbir zaman değişmez. Ne yazıyorsa o bütün işler için geçerlidir arkadaşlar. Ama ve lakin burada ikramiye görüyorsunuz da Mart ayında. Mart ayında yazıyor 30 günlük. Bu kurumdan kuruma değişiyor arkadaşlar. Bazı kurumlarda 20, bazı günlerde 30 gün, bazı kurumlarda Mart ayında, Nisan ayında, Mayıs ayında. Bu sizin toplu sözleşmenize ne zaman yazıyorsa arkadaşlar o zaman ödenir. Misal burada Mart ayında ikramiye yazıyor arkadaşlar. Mart ayının misal Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçileri 1 ile 7'si aldı ikramiyeyi. Ama Gençlik Bakanlığı'nda çalışanlar ise 15 ile 20'si arası ikramiyeyi aldı. Yani bu kurumuza göre değişir ama TDY değişmez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi giyim yardımı da değişmez. Ek ödeme de Mayıs'ta alacaksınız arkadaşlar. Bu da değişmez. İkramiyesi değişir arkadaşlar. Şimdi geçelim TD'lerimize. Günlük brüt yemeğimize göre ne kadar TD alacağız, buna bakalım arkadaşlar. Yeni işçi yazıyor burada gördüğünüz gibi. Yeni çalışmaya başlayan işçilerimiz şu an 166.80 TL ile çalışıyor. Onlara arkadaşlar geriye dönük ödemeler işe tam olarak girdikleri zaman ödenecektir arkadaşlar. Bundan dolayı sıkıntınız olmasın. Şimdi bildiğiniz gibi 242.66 TL'den başlıyor. Brüt olarak arkadaşlar TD'niz 13 günlük 3154.58 TL yapıyor. Bu da arkadaşlar 2600 bildiğim kadarıyla 2681 TL yapıyor. Gördüğünüz gibi. Kesintiler vergiye, TD'ye uygulanacak gelir vergisi kesintisi, Ve damga vergisi kesintisi var. Bunlar da arkadaşlar ya maaşınızdan ya da sizin bu kurumunuza bağlıdır. Eğer ki kurumunuzda maaşa kesiyorlarsa arkadaşlar o zaman TD'yi tam alırsınız. Eğer ki ikramiyeden, TD'den kesiyorlarsa maaşı tam alırsınız. Yani bu aklınızın bir yerinde kalsın. Önemli bir konudur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 244.79 TL alan işçi arkadaşımızın YMS'nin TD'si 2704.93 TL alacaktır. Günlük brüt ücreti 259.14 TL olan işçi arkadaşımızın 13 günlük TD'si 2863.54 TL olacaktır. 261.86 TL yevmiye alan bir işçi arkadaşımızın TD'si net olarak arkadaşlar bu nettir. 2893.55 TL. Ben sizleri yormamak adına brüttür, ne kadar kesilecektir bunları söylemiyorum. Eğer ki sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Her türlü cevap veririz. Şimdi arkadaşlar 264.77 TL alan işçi arkadaşımızın net olarak TD'si 2925.71 TL. 281.15 TL alan işçi arkadaşımızın net olarak TD'si 3106.71 TL. 293.37 TL alan işçi arkadaşımızın net TD'si 3231.40 TL. 296.78 TL alan işçi arkadaşımızın net TD'si 3261.55 TL. En son arkadaşlar 298.21 TL alan işçi arkadaşımızın TD'si ise gördüğünüz gibi 3274.19 TL yapacaktır. Gördüğünüz gibi ben uzaklaştırıyorum. 1 Mart itibariyle arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi bunu ekran görüntüsü alabilirsiniz. Telefonunuzda dursun. Sorunuz varsa yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.